Değerli izleyicilerimiz, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere kültürel yapısı, doğal güzelliklerini geçmişten gelen güzellikleri günümüze kadar aktararak bu güzellikleri sunan İzmir ilimizden sesleniyoruz. Bölgeye kattığı kaliteli hizmetleriyle çalışma alanında bir lider olmuş markanın yanındayız efendim. Yanımızda Hatice Hanımlar var. Sizleri onlarla tanıştıracağım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Hatice Hanım. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, ismim Hatice Sarıbulut. Evliyim, küçük bir oğlum var, 1,5 yaşında. Bu sektöre uzun yıllardır aslında bu sektördeyiz. Kardeşim ile beraber çok küçükken hedefimizdi ve şu anda ulaştık.
Buradaki ürünlerden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki 0-8 yaş grubu çocuklar, bebekler ve çocuklar olarak çalışıyoruz. Yeni doğan setlerimiz, 0-2 yaş bebek gruplarımız ve 2-8 yaş olarak da çocuk gruplarımız mevcut. Kız erkek her ikisi de mevcuttur. Hastane çıkışları takım olarak olabiliyor. Ayrıca büyükler için de ikili, üçlü, her türlü set olarak da takımlarımız mevcut.
Peki bunların müşteri geri dönüşü size nasıl oluyor? Müşteri memnuniyetiniz nasıldır?
Hem mağazamızdan yürütüyoruz hem internetimizden yürütüyoruz satışlarımızı. Mağazamızda gelip müşterilerimiz hani güzel görüşlerini de söylüyorlar. Ayrıca Instagram hesabımızdan da müşterilerimiz olumlu memnuniyetlerini bize bildiriyorlar ve bizim oradan paylaşıyoruz da.
Peki Hatice Hanım, şunu da öğrenmek istiyorum. Şimdi yeni doğan bebeklerin ciltleri de tenleri de çok hassas oluyor. Sizin kumaşlarınız da nasıl kumaş oluyor? Bunların içeriği nelerdir?
Tabii, seçtiğimiz her ürün ve marka özenle seçilmiş markalardır. Hepsi anne ve bebek sağlığı için. Yani annelerin ve bebeklerin kendilerini değerli hissetsinler, memnun olsunlar. Bunları hedefledik aslında, en önemli hedefimiz. Ürünlerimizin hepsi %100 pamuktur ve organik pamuk ürünler, organik tarım ürünleri kullanılmaktadır. Ve ürünler sertifikalıdır. O yüzden de anneler ve bebekler her zaman memnun kalarak kullanacakları ürünlerdir.
Hı hı. Peki buraya kadar çok güzel gelmişiz. Bundan sonraki hedefleriniz nelerdir?
Bundan sonra gelecekteki hedefimiz, biz iki kız kardeş beraber açtığımız için mağazamızı, aslında mağazamızda birçok kadına yer vermek istiyoruz. Kadın istihdamının çoğalmasını istiyoruz. Kadın istihdamını arttırarak ve ürün yelpazemizi de genişleterek Markamızı daha çok büyütmek hedefimiz.
Şubeleşmek istiyorsunuz ve her yerde de kadının eli olsun istiyorsunuz açıkçası.
Aynen öyle, şubeleşme. Evet.
Genç yaşta girişimci sıfatındasınız, yönetici sıfatındasınız. Bu beni çok mutlu ediyor. Sizin röportajınızı bitirmeden ben Zeynep Hanım'ı da konuk almak istiyorum. Ona da bir iki sormak istiyorum. Sorularım var. Onu Zeynep Hanım'ı da alalım. Röportajımıza öyle devam edelim.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Marka sahibimiz Zeynep Hanım yanımızda. Zeynep Hanım, öncelikle programımıza siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Zeynep Hanım, biraz da size soru sormak istedim. Sizle ulaşmak isteyen insanlar nasıl iletişime geçebilirler?
Bizim Instagram sitemizde telefon numaralarımız mevcuttur. Hem mağazamız üzerinden hem de internet sitemiz üzerinden, Instagram sitemiz üzerinden bizlere ulaşabilirler. Kapıda ödeme ve havale EFT şeklinde ödeme seçeneklerimiz mevcut. Ödemelerimiz müşterilerimize 3 iş günü içerisinde ulaşıyorlar.
Kısa bir röportaj için çok teşekkür ediyorum. Bitirmeden önce aktarmak istediğiniz son bir şey varsa alalım.
Ben teşekkür ederim. Tüm tatlı müşterilerimizi bekliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, İzmir bölgesinden aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.